İyi günler beyefendi.
Bu, bu, buyurun memur bey.
Ehliyet ve ruhsatınızı alabilir miyim?
Suçum nedir?
Aşırı hızlı gidiyordunuz, yakalandınız.
Beni şimdi aşırı hızdan dolayı mı durdurdunuz?
He he.
Oh, oh, oh. Memur bey. Ya beni aşırı hızdan dolayı durdurduğunuz için çok sevindim. Buyurun hemen kesin cezamı da ben de yoluma gideyim.
Ula ilk defa sevinen birini görüyorum. Neden sevindiniz ki?
Ula ben de zannettim ki hırsızlık yaptığımı anladınız da ondan sebep durdurdunuz da.
Nasıl?
Fıkralarla Türkiye, Erzurum'dayız.
Amerika yine Irak'ı bombalamış. Yıllardır sürür bu savaşlar. Ne zaman bitecek?
Ah ah! Benim Kıbrıs Savaşı'nda kahramanlık ödülüm var.
İlk defa duyuram. Nasıl oldu bu?
Yüzbaşı beni yanına çağırdı. Dedi ki yanan beş er al, göt düşmanın tren istasyonunu kullanılmaz hale getir dedi.
Bayağı zor ve tehlikeli bir görev.
Evet.
E ne yaptınız? Gidip düşmanın tren istasyonunu kullanılmaz hale getirdiniz mi?
Tabii ki getirdik.
Nasıl oldu bu?
Gittik, düşmanın tren istasyonundaki bütün biletleri satın aldık ve hepsini yaktık.
Ne?
Ulan Niyazi! Sana salmışsın.
He Temel abi daldım.
Ne düşünüyorsun?
Evleneceğim kızı düşünüyorum.
Nasıl yani?
Ya böyle oturmuşum gelen geçen kızları bakıyorum. Evlenmek için uygun birini seçmeye çalışırım Temel abi.
Ula böyle gelen giden kızlara pakılarak evlenecek olduğu kız seçilir mi?
Ne edeyim Temel abi? Şansımı deneyirim işte.
Nasıl buldun mu bari?
Bulamadım Temel abi. Ya bu kızların hepsi güzel görünüyor gözüme.
Kadınlar zaten güzeldi.
Peki ya çirkinleri? Mesela ha bu güzel kadınla ha bu çirkin kadını nasıl ayırt edeceksin? Yahu makyaj hepsini güzel gösteriyor.
Ula o konuda karşında uzmanlaşmış bir adam oturuyor.
Peki sen nasıl ayırt ediyorsun onları?
Bak şimdi.
Eğer kadın güzel ise onu ben fark ederim. Eğer çirkinse o beni fark eder.
Nasıl?
Efendim hem kaza geçiren hem kazanın nasıl olduğunu görmeyen birini ilk defa görüyorum. İzleyelim.
Be! Ulan Dursun kesmiş olsun.
Sağ olasın Temel. Oo.
Ulan ne bu vaziyeti, nasıl girdi bu vaziyete? Şaf, şanzıman, her tarafı kaymış ula.
Hiç sorma Temel, görünmez kaza işte. Biliyorsun ben otobüs şoförlüğü yaparım.
Biliyorum ula, yoksa kaza mı yaptın?
He, dün akşam oldu kaza.
Ula ölüm ölü var mı?
Yoktur Allah'a şükür.
E peki kaza nasıl oldu?
Vallahi görmedim.
Ula, kaza yapan otobüsün şoförüyüm diyorsun. Kazayı görmedim dersin. Nasıl olacak bu iş?
Görmedim işte.
E nasıl görmedin kardeşim?
Ula o sırada uyuyordum ben.
Nasıl?
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Garson bey, bakar mısınız?
Ee, buyurun efendim.
Ben ajanım.
Ajan? Ee, tamam efendim.
Garson.
Ee, buyurun efendim.
Ben ajanım.
Ee, anlamıştım efendim.
Ula bu ne iştir? Ben ajanım değiller, para vermiyorlar. Ula. Garson bey.
Ee, buyurun efendim.
Ben ajanım, bana daha yemek getir.
Hadi oradan lo. Sen ajan değilsen. Beleş yemek yiyemezsin.
La onlar ajanım diye de inanıyorsun, bana niye inanmıyorsun?
Ula oğlum, onlar takım elbise giymişti, gözlük takmıştı. Ula sen ne yapmışsın?
Ben gizli ajanım.
Ve?
Hadi yemek getir.
Selamun aleyküm İdris. Aleykümselam Dursun. Ula İdris, nasıl gidiyor Fadime lan evlilik? E, ciddi işte. E, sen nereye böyle? Ya papağanım öldü, gideyim yeni bir papağan alma. Ne, papağanın mı öldü? He. Ula çok sağlıklı bir hayvan idi. Nasıl öldü ki? Ya Dursun, ben evlendikten bir hafta sonra öldü. Sen evlenince mi öldü? He. Saçmalama ula ya. Şimdi papağan senin evliliğini mi kıskandı da öldü yani? Ya yok ulan Niyazi. Ya bizim papağan Fadime'nin konuşmasından fırsat bulup bir kelime bile konuşamadı. Sinirinden öldü de. Nasıl? He.
Ya Fadime, bir şey soracağım sana. Abi bizim komşumuz marangoz Cemal Ağa'nın ismi neydi?
Niyazi, sen kendi ağzından değilsin de Cemal Ağa'dı da.
<laughs> Yok, aslında ben şeyi soracaktım ya. Mesleği neydi onun, ne iş yapardı?
Niyazi, e kendin değilsin de marangoz idi da.
A- Allah Allah, gene şaşırdım ya. Ben şeyi soracaktım aslında, nereye oturuyordu o?
Niyazi, sana bugün bir acayiplik var. Sen kendin değilsin de komşumuzdu da.
Of Fadime, of be! Meğer karı dirdiri dedikleri şey de buymuş ha. Seninle de iki çift laf konuşulmaz ki.
Nasıl?
Efendim, çok çirkin bir kadını neden kocası sürekli yanına gezdirir? Eğer işin içinde aşk yoksa bir nedeni mutlaka vardır. İzleyelim.
Selamun aleyküm Niyazi.
Aleykümselam Cemal.
Hayırdır, nereye gidiyorsun böyle?
Ya İstanbul'da bir iş toplantısı var da oraya gidiyorum.
He. Ya Niyazi, sen her Trabzon dışına çıktığın zaman Fadime yengeyi de alıyorsun yanına.
Hı. E alıyorum.
Ya yanlış anlama da hani böyle güzel bir kadın olsa tamam diyeceğim ama yani çok çirkindi Fadime. Yani sen de farkındasın bunun.
Ya farkındayım çirkin olduğunun canım.
E farkındasın da niye her gittiğinde yanına alıyorsun bu Mehmet'in karıyı?
Ya Cemal, ben bu Fadime'yi her zaman yanıma alıyorum ki böyle uzun seyahatlere çıktığım zaman evden çıkarken bir de eve geldiğim zaman kendisini öpmek zorunda kalmayayım diye de.
Nasıl?
Fıkralarla Türkiye, Güneydoğu'dayız.
Ya Allah Allah, Allah Allah ya bu nasıl bir iştir ya?
Günün aydın olsun Feyzo kurban.
Vay sağ olasın Selo.
Ulan düşünmekten kafanda saç kalmayacak ha. Yine neyi düşünürsen?
Ya vallahi akşam kafama bir soru takıldı.
Ulan ne takıldı söyle bize bilek.
Ya bu bizim dünya var ya.
He?
Güneşin etrafında böyle dolanı.
He?
Ya acaba bu güneş battıktan sonra dünya nerede dolanı onu merak ediyorum.
Ve?
Ya çok iyi bir tespit yapmışım öyle değil mi Selo? Ya Selo, hakikaten bu dünya geceleri nerede dolanıyor?
Şeyde dolanı. Diğer gezegenleri yanına alayım. Hep beraber Venüs, Jüpiter, Neptün doğru Leyla'ya gidiyorlar arabaya binip. Orada eğleniyorlar, dans ediyorlar. Oradan çıkıp da Leyla'ya gidiyorlar. Ulan sen manyak mısın oğlum? Düşünecek başka bir şey bulamadın. Ulan! Allah! Ulan gerçekten bu dünya geceleri nerede dolaşıyor? Ulan geldi uyu şimdi ya. Ulan nereden denk geldi bu manyak ya? Tövbe yarabbim ya.
Oho! Yunus ne abi?
Lan ne olsun senden ne abi?
Ne olsun işte ya. Ulan seni denizin kenarına gördüm. Oraya oltalarla bir şeyler ediydin. Nasıl balık tutabildin mi?
La tutmaz oğlum ya. on ikisini bir arada tuttum.
on iki tanesi bir araya.
Ya.
Ulan nasıl oldu o iş?
Baktım denizin dibine bir sardalya kutusu açılmamış. Attım oldu, çektim aldım onu. on ikisi de bir araya gelmiş oldu.
Niye gelsin?
Komiser bey. İyi günler.
İyi günler. Bir şikayetiniz varmış da onun için geldim.
Komiser bey, bayam, yani kocam bir haftada ortalarda yok.
Ee, nasıl oldu bu iş?
Geçen hafta tavuk haşladıydım. Bayama da bakkaldan pirinç almasını söyledim. Tavuk suyuna pilav pişireceğim diye. Gidiş o gidiş oldu gari. Şimdi ben ne edeceğim?
Hanımefendi, siz en iyisi o tavuğu kızartma yapıverin gari.
Anne!
Efendim, vasiyetle ilgili bir fıkra izlemek ister misiniz? İnanın çok güleceksiniz. İzleyin.
Kocadık artık, kocadık.
Ya eskiden koskoca çuvalı sırtlanır, beş saat yol gidiyor.
He he, beş yüz koyunu tek başıma otlatırdım. Şimdi bir kuzuyla baş ederim.
Eskiden merdivenleriyle rahat çıkırdım, şimdi dinlenerek artık.
İki senedir kulaklarım da duymaz oldu. Get gede sağır olurum.
Ee Turan dadaş, sen niye öyle sessiz sedasız oturuyorsun? Senin böyle dertlerin yok mu?
Allah'a şükür. Bunların hiçbiri yoktur bende. Kim o?
Ne? Selamünaleyküm dadaşlar.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Size bir sorum var. Bu kahvede karısından korkmayan var mı? Korkanlar ayağa kalksın.
Helal olsun sana Turan emmi. Hayatımda valla ilk defa karıdan korkmayan bir seni gördüm.
Ura kardeş öyle bir soru sordu ki karının adını duydum, ayağı kalkmak değil, dizlerimin bağı çözüldü.
Ne?
Fıkralarla Türkiye, Türkiye'nin yüzünü güldüren tek program.
Selamun aleyküm Feyzo kardeş, hayırlı işler. Vay sağ olasın Reşo ya, hoş gelmişsin, hayırdır?
Hoş bulmuşum. Feyzo, bana bir tane mavi kumaş lazım ha.
Vallahi tam yerine geldin. Mavi kumaş, hemen vereyim. Eh. Ya vallahi bak bu kumaştan hiçbir yerde bulamazsın. Ya bir dokun hele, çok kaliteli muhteşem bir kumaş, göz alıcı.
Ya Feyzo, ben senden yeşil kumaş değil, mavi kumaş istedim, mavi.
Mavi istersen.
He.
Bir dakika hemen bulup vereyim. Heh. Heh. Ya bu bizim en iyi kumaşımızdır. Bu kumaş İstanbul'da bile yok ha. Çok göz alıcı bir kumaştır bak. Vallahi laf aramızda Pierre Cardin bile bu kumaşları buradan alıyor.
Af bayı.
Ya İtalyan marka. Heh, bak bir dokun hele ha. Çift kat ipek.
Ya Feyzo, Allah'ına kurban sen beni duymuyor musun? Ben senden mavi kumaş isterim, mavi.
E, mavi mi istiyorsan?
He.
Ya Reşo kurban. Eğer senin istediğin kumaş tam olarak maviyse ya vallahi ondan bizde yoktur ya.
Vay.
Pierre Cardin.
Ulan Cemal, gazete ilan mı verdin?
He kardeşim ya, ne yapayım? Benim ha kılçık kayboldu.
Kılçık mı?
He kılçık ya.
Çöpe bak, belki oraya atmışsındır.
Lan yok, hamsi kılçığı değil ya.
Ne kılçığı?
La benim ha köpek yok mu?
He.
İsmini kılçık koydum, o kayboldu ya.
Ha. Da keşke vermeseydin.
Niye ki la?
La bence boşuna verdin. Senin köpek okuma yazma biliyor mi?
Nasıl?
Efendim avcılar lafta atabildikleri kadar gerçekten avda da güzel atabilselerdi, inanıyorum bu dünyada açlık sorunu kalmazdı. Sırada komik mi komik bir fıkra var, izleyin. <laughs>
Oh, of, çok yoruldum. Ayaklarımı karı sulağa indi gari. Ay bayram.
Ben de la mestan, ben de geberiyorsun yorgunluktan la.
Ee, vakit geç oldu. Dönelim gari. Sabahtan beri bir domuz bile vurmadık. Hep ateş ettik durduk emme kaçırdık.
Birkaç tane daha kaçıralım da ondan sonra dönelim gari.
Öyle.
Turan nasılsın?
Sağ olasın Şeref kardeş, sen nasılsın?
İyidir valla. Bir tuhaf gördüm seni ya. Fabrikayla ilgili mi nedir?
Benim veznadarı tanısan mı?
He tanırım.
Bugünlerde biraz tuhaflaştı. Sabahtan akşama kadar oturur, uçak tarifelerini karıştırır.
Karıştırır karıştırır kardeş. Belki tatile gidecek. Olamaz mı yani?
Olur da şunu anlamıyorum. Niye her gün karıma biraz daha sabret, biraz daha sabret diye durmadan tekrar edir?
Neydir neydir?
Efendim bu fikramızda Maho bedavadan kolak kazanmak isteği. Peki kazanıyor mu? Nerede? Ama o yılmadan sürekli arzu ediyor. Bir izleyelim.
La Selo.
Ne oldu öyle şu?
La bu kapakların altında bedava çıkıyor ha.
Ulan hesap mı diyorsun? Ya açak o zaman.
Hadi açalım. Hele yar yar yar, hain yar, zalim yar. La bana bedava çıktı ha.
Ulan Reşo var ya çok şanslı adamsın ha. Ulan ben de açıp bakayım ne çıkacak.
Aç bakayım.
E?
La Selo. Kapağı niye açıp açıp kapı sen?
Ulan oğlum ya boyuna yeniden deneyin yazayım. Ben de yeniden deneyeyim ama bir şey çıkmıyor.
Vay.
Beyler, bu kadınlardan gerçekten korkulur. Hangi kadınlardan mı? İşte fikrada izleyeceğimiz kadınlardan izleyin.
Kız Nuriye, bu evlilik pek karlı bir işmiş kız. Düğünümüz olalı kaç gün oldu ama eve oluk oluk hediye akıyor değil mi? Diyorum ki seneye boşansak da yeniden evlensek olma mı?
Olur mu hiç öyle şey Kerim? Sana kimse bir şey getirmez ki.
Kız şu şekerliğin güzelliğine, zarafetine bak hele kız.
Ha, Hatun Ala gitti bunu. Ama gümüş değil.
Allah Allah! Sen böyle bir bakışta gümüşü neyin tanıyorsun değil mi?
Hayır ama Hatun Ala'yı tanıyorum. Cimrilik de bir numaradır.
Değil mi kız?
Cümleten selamun aleyküm.
Otur otur otur. Ya neredesin Teyo emmi ya? Özlettin kendin.
Nerede olacağım? Kimin derdi olursa Teyo'ya. İnsanları seviren bilirsen.
Teyo emmi, bunları kim yollamış bilirsen?
Kim?
Gümüşhane Belediye Başkanı.
Mustafa Bey.
He.
Ulan hele ya, testiliyle kömeği sevdiğimi bilir ya. Çok severim, çok iyi bir insandır. Babası da çok kalender bir insandır. Geçenlerde Gümüşhane'ye gittim. Gümüşhane'ye ayağımı basayım, bütün Gümüşhane ayağı kalkar. Teyo gelmiş. Götürdüler beni kent ormanına. Oradan götürdüler Karaca mağarasına. Arkadaş Ağustos ayında oraya gideceksin. Zehmeri ayı gibi soyuk.
Ağustos'ta zemheri.
He, zehmeri dedim de aklıma ne geldi? Sene bin dokuz yüz on. Evde oturuyorum. Eti de pek sevmem. Bende yalan yok arkadaş, hılaf da yok. Ördek eti aklıma gelmez mi? <laughs> Ulan neyse. Eşeği ahurdan çıkarttım, tüfeği aldım, doğru Aras'a.
Arasa.
He, Hasan Kalası'ndan çıktım, Horasan'a doğru gidirəm. Aras'a yendim. Zəhməri ayı soyuq. Yenen ördek donir kalır, yenen ördek donir kalır. Xiyar toplar gibi ördekleri topluyor. Her iki heybeyi de ağzına kadar doldurdum, gelirim. Ben önde, eşek arkadan gelir. Bir ara böyle bir geri döndüm ki ne döneyim, eşek yok. Bunu nereye gitti bu eşek? Böyle halıya doğru bakmamına bir de ne göreyim arkadaş? Donlar açılmış ya, eşeği de beraber almış götürürler. Bunu tutun, beni edin derken eşeği aldı götürdü. Geldim Hasan Kalası'na kahveye. Kimseye demirem, üstüme gülerler. <laughs> Neyse akşamüstüydü, dedim ola hele televizyonu açın bir ajansı seyredek.
O tarihte televizyon var mıydı Teyo emmi?
Yok idi da benim eskiden kırık tökük bir tane radyom vardı. Yeğenim radyo tamircisiydi. Onu televizyona çevirdim. Bende yalan yok, hılaf yok. Neyse televizyonu izledim, o ara spiker ne dese?
Ne dedi?
Dedi ki bugün on altı kırk beşte Erzurum hava alanına bir tane eşek yerdi.
Ola dedim, bu eşek bizim eşek. Eşek bana bakır, ben eşeğe bakıram.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.